Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Antalya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi herkesi ekran başına davet ediyoruz. Çünkü konuk olduğumuz firma, daha doğrusu bir sağlık firması diyelim, bir poliklinik diyelim, Özel Köni Polikliniğindeyiz. Yanımızda da uzman estetisyenimiz Sayın İlknur Aldemir ve medikal estetik hekimimiz Sayın Erkan Aldemir bulunmakta. Merhaba efendim.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Evet, öncelikle tabii ki Köni'yi tanımak, tanımayanları da tanıştırmak istiyoruz kurumsal olarak. Buyurun.
ÖZEL KÖNİ Polikliniği 1997'den beri hizmet veriyor. 17 kişilik sağlık ekibi ve uzmanlarıyla birlikte hizmet veriyor. Tabii Antalya merkezimiz ama özellikle Antalya değil, asıl Türkiye bizim merkezimiz. Çok eskiye dayandığı için güzellik ve sağlık sektörümüz bütün Türkiye'den bize güvenilimizden dolayı müşteri memnuniyetimiz arttığı için böyle bir talep alıyoruz. Bu da tabii bizim için çok güzel ve önemli bir şey, müşteri memnuniyetimiz. Reklamımız tamamen memnun müşteri kitlemiz.
Evet. Bu da günümüzde en geçerli reklam yöntemi diye düşünüyoruz biz de. Ama haber olarak tabii ki duyulmak ya da yayılmak çok çok daha önemli ki Köni'nin de böyle bir özelliği var. Sürekli siz haber olduğunuz için gündemden düşmüyorsunuz vermiş olduğunuz hizmetlerinizde.
Evet, verdiğimiz hizmetlerin öncelikle tabii takibini mutlaka yapıyoruz. Ne kadar iyi hizmet verseniz de müşteri sonrasında uygulayacağı veya devamını getireceği veya işte seansları düzenli gelmesiyle bizi tamamlıyor. Çünkü biz işlemimizi yapıyoruz. Müşterimiz de kendi üstüne düşen görevi yerine getiriyor. Tabii sonuç iki taraf için de memnuniyet getiriyor. Çünkü biz müşterilerimizi sürekli ve devamlı kazanmayı ilk hedefimiz budur.
Evet, aslında çok güzel paylaşımlarda bulunuyorsunuz. Müşterilerimiz diyorsunuz, buraya gelen hiç kimseyi hasta konumunda görmüyorsunuz. Bu da herhalde sizin bir ayrıcalığınız.
Tabii ki ayrıcalığımız bizim için müşterimiz, çünkü biz güzellik, sağlığın güzellik sektörü tarafındayız.
Evet.
Böylelikle müşterimiz de değil misafirlerimiz diyoruz.
Evet.
Çünkü biz misafirlerimizin hem güzellik ve ruhi güzelliklerine de ilgileniyoruz. Bizden ne kadar güzel giderlerse kendilerini o kadar güvenli ve iyi hissediyorlar.
Peki ürünler için alt bayilik isteyenler ya da bu ürünleri doğrudan pazarlamak isteyenler de bu konuda size ulaşabilirler mi?
Ulaşabilirler.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Antalya'dan seslendik sizlere Köni Polikliniği'nden. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.